Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin tebliğleri var. Bütün peygamberler insanları tevhide çağırmışlardır. Tevhid ne? Allah birdir'e değil. Allah zaten bir. Onu kimse iki tane Allah vardır demiyor. Tevhid dediğimiz Allah'tan başka ilah olmadığıdır. Yani bir tek ilahtır Allah. Ondan başka ilah yok. Yani şirkten uzaklaştırmaya çağırmışlardır. İnancın temeli bu. Şimdi az önce dedik ya, niye Müslümanlar karşısında ehli kitap ve diğer kafirler çok başarılı oluyor? Şimdi bakın. Bizim inancımızı anlatan kitaplar hangi kitaplardır? Yani Müslümanların inancı nasıl olacak diye. Hangi kitaplardır? Muharrem, hangi kitaplar var? Yani akaid kitapları derler. Şirk konusu akaidin ana konusu olması gerekmez mi? Birinci konu. Çünkü bütün peygamberlerin ana mücadelesi bu konudadır. Akaid kitaplarına bir bakın bakalım. Size bir zamanlarda ödev vermiştim bakın diye. Hiçbiriniz bir şey cevap getirmediniz. Bir tanesinin şirki işlediğini göremezsiniz. Çok kısa değinenler vardır. Orada da putları anlatırlar. Kur'an-ı Kerim'de anlattığı şekliyle değildir. Putları anlattığı zaman işi götürürsünüz, o devrin Mekke'siyle sınırlarsınız, Allah'a şükür bitmiştir şirk işi. Halbuki Allah peygamberlere de diyor, hele şirke düş, yaptığın yok olur gider. İbrahim Aleyhisselam'la ilgili var. Ve bu konuda insanların şirke düşmesini engelleyen iki temel kavram koyuyor Allah Kur'an'a. Yalnız Allah'a kul olmak, yalnız ondan yardım istemek. O zaman akaid kitaplarının iki temel konusu daha ortaya çıkıyor. Yani şirk başlığı, ana başlığı altında iki tane temel konu. Ne oluyor bunlar? Birisi ibadet, birisi de istiane, yardım dileme. Tabi onunla birlikte şefaat de olması lazım. İbadet de, istiane de akaidin konusu değildir. Halbuki en temel konudur. Şirke düşmemek için ibadetin ne olduğunu bileceksiniz. Hangi tavır Allah'tan başkasına ibadettir?
İbadet kelimesi kölelik anlamına gelir. Allah'tan başkasına ibadet etmemek demek, Allah'tan başkasına köle olmamak demektir. Yani kayıtsız şartsız boyun eğmemek demektir. Şimdi bu ibadet konusu sadece fıkhın konusu olarak gelmiştir bize. Fıkhın konusu olan ibadet de efendim namazın şartları kaçtır, orucun şartları kaçtır, namaz nasıl kılınır, farzları nedir, vacipleri. Bu da önemli elbette. Ama esas temelde o işin bir akidesini, yani onun mantığını kavra, ondan sonra uygulaması yapacaksın. Bu elbette önemli, ona önemsiz demiyorum. Ama bundan daha önemlisi yalnız Allah'a kulluğun anlamını öğrenmektir. Bu akidenin konusu, öbürü fıkhın konusudur. Akidede ibadet yoktur. Onun için bakın, yalnız Allah'a kul olmak hürriyetin doruk noktasıdır. Bundan daha ileri bir hürriyet kavramı düşünülemez. Onun için Müslümanların hürriyetin en sıkı savunucuları olmaları gerekir, imanları gereği. Ama gelin görün ki hürriyet konusunda çok problemli bir hayat yaşıyoruz. Bugün de yaşıyoruz, geçmişimizde de yaşamışızdır. İnsanlar Allah'a teslim olmayı, yöneticilere teslim olmaya ya da hocalara teslim olmaya çevirmişlerdir. Allah'ın kulu olmaktan önce, önce başkalarına kul olmuşlardır. Ama kendilerini Allah'tan başkasına kul olmadık zannediyorlar. Açın Katoliklerin kitabını, onlar da derler ki Allah'tan başkasına şirk en büyük günahtır derler. Allah'tan başkasına ibadet edilmez derler. Ondan sonra da İsa'yı da sokarlar araya, başkasına sokarlar. Çünkü bu kavram üzerine durmamışlardır. İkincisi de istihanedir. İstihane yardım istemektir. Allah'tan başkasından manevi yardım istememek. Ama bu da sorumluluğu ortadan, yani kişisel sorumluluğu şey yapar. Ben yardımı yalnız Allah'tan isteyeceğim. Onun dışındakine tenezzül etmeyeceğim. Bunu günlük hayatına da yansıyacak. Ve senin sürekli faal olmanı, sürekli en önde olmak için gayret göstermeni sağlayacak. Yani sorumluluk sahibi olmanı sağlayacak. Ama bu istihane konusu da ihmal edildiği için, yani akidenin konusu olması gerekirken akidede yok.
Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili ayetlerin çoğusunun üzeri karartılmış. Yani şeylerde, meal ve tefsirlerde. Ondan dolayı dikkat ederseniz Müslümanlarda çok ciddi bir şahsi sorumluluk problemi vardır. Herkes yükü başkasına yüklemeye çalışır. Ben değil de başkası.
Hocam o büyük hocalar o oraya gidenler falan olanlar
Bir kabirden yardım isteyenler, manevi yardım isteyenler şirke düşmüş olurlar tabii.
Canlı yayında söyledim hocam. Bir de Vehhabi zihniyeti dedi. Karşı başında. O bir şey demedim.
Ben bir şey demedim değil, orada ben ayet okudum. Benim söylememe gerek yok ki, Allah'ın söylemesi önemli olur. <laughs> Yani Allah'ın ayeti mühim olduğu için Allah'ın ayeti çok esastır. Şimdi bir de akidenin bir başka konusu olması gereken inancın üçüncü ayağı bu mindunillah ifadesidir. Kur'an-ı Kerim'de çok geçer, Allah'ın dunundan. Çünkü o insanların teslim olduğu kişiler onlara göre Allah'a yakınlığı olan kimselerdir. Allah'a yakınlığı olan kimselerdir. O zaman mindunillah kavramının da akidenin çok önemli bir konusu olması lazım. Çünkü orada bir piramit, bir ilahlar piramidi oluşturulur. En tepeye Allah konur. Onun altına hakikati Muhammediye uydurmasıyla bir Muhammed kavramı konur. O bizim peygamberimiz Muhammed değildir. Onun adını istismar etmişlerdir. Orada derler ki bu hakikati Muhammediye ile Allah arasındaki fark sadece bir görüntüden ibarettir. Aynı gerçeğin iki ayrı yüzüdür derler. Açın İslam Ansiklopedisini, yazılı bu. Ve savunmacı olarak yazmışlardır. Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisini açın görürsünüz. Hakikati Muhammediye inancı Taoizmin Te inancıyla Hristiyanlığın oğul inancının birleşmesiyle oluşmuştur. Yani Hristiyanlıktaki, bugünkü Hristiyanlıktaki İsa inancının birleşmesiyle oluşmuştur. Ondan sonra insanı kamil gelir ki Allah'ın görünen şekli olarak tarif ederler. Yani ete kemiğe büründüm, Yunus'iye göründüm şeklinde formüle ederler ya, haşa sanki Cenab-ı Hak. Ondan sonra en altta şeyhler, sonra işte din adamları, şunlar bunlar. Bu piramidin tamamı Müslümanın tepesi üzerine binmiş büyük bir şey gibidir. Kaya parçası gibidir. Onun altında ezilir durur.